Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir çorba tarifim var. Bu çorbadan daha kolayı inanın yok. Hem de şifa deposu. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle sebzeleri doğrayacağım. 2 tane orta boy patates kullandım. Patatesleri şöyle gelişi güzel küp küp doğruyorum. Dilerseniz daha iri iri çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben blenderdan çekerken daha kolay çekilmesi için biraz küçük doğradım. Yani hiç fark etmiyor. Patatesleri bu şekilde hazırladım ve diğer sebzelerini de aynı şekilde doğrayacağım. Bir tane soğan kullanıyorum. Soğan miktarını arttırabilirsiniz. Soğan bu çorbada çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle soğanı da aynı şekilde gelişi güzel küp küp doğruyorum. Hiç özenmenize gerek yok. Bir tane büyükçe havuç kullanıyorum. Havuçları da şöyle küp küp doğruyorum. Kabuklarını soymadım arkadaşlar. Hiç gerek yok. 2 diş sarımsak ekledim. Bu miktarları kendi damak tadınıza göre arttırabilirsiniz arkadaşlar. Azaltmanızı tavsiye etmiyorum. Arttırabilirsiniz. Daha kalabalık ve misafirleriniz gelecekse gerçekten lezzetine doyamayacağınız için bu tarif, bu malzemeler size az gelebilir. Benim verdiğim ölçülerde yaklaşık 4-5 kişilik çorba çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki yemeden yemeği de farklılık gösterebilir. Tencereyi bütün sebzeleri alıyorum. Şöyle bütün sebzeleri tencereye alalım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, tencereye sebzeleri aldım. Üzerine de bir tane kalça but ekliyorum. Ortadan ikiye bölmüş olduğum kalça butu ilave ediyorum. Dilerseniz sadece 2-3 tane but da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evde bu şekilde bir tane kalça but vardı, değerlendirmiş oldum. Tabii ki az gelebilir arkadaşlar içerisine. Eğer çok yoğun tavuklu seviyorsanız 2 tane de kullanmanızı tavsiye ederim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir çay kaşığı zerdeçal ve üzerine zeytinyağı ilave ediyorum 2-3 yemek kaşığı kadar. Daha sonra hiçbir şekilde yağ kullanmayacağız arkadaşlar çorbamızda. Bir dilim şöyle kalınca bir dilim limon ekliyorum ve suyunu ilave ederek pişirmeyi bırakacağım. Toplamda 1 litre su ekledim arkadaşlar. Şöyle sıcak su ekledim 1 litre kadar.
Orta ateşte pişirmeyi, kaynamayı bırakacağım. O kadar pratik bir yapımı var ki gerçekten sizi hiç zorlamayacak. Hemen ocağa koyuyorsunuz bütün sebzeleri. Daha sonra blenderdan çekiyorsunuz ve çorbanız servise hazır. Evet, kaynadı. Şöyle orta ateşte yaklaşık bir yarım saat kadar ben kaynattım tavuklar pişmesi için arkadaşlar. Şöyle kendi tavuk suyuyla birlikte pişen inanılmaz güzel bir çorba tarifi verdim bugün sizlere. Umarım beğenir, keyifle de izlersiniz. Değerli takipçilerim, sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim ilk önce siz haberdar olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi blenderdan çekiyorum. Tencereye kesinlikle çizdirmiyorum. İçiniz rahat olsun. Şöyle üstten doğru iyice incecik olacak şekilde çekiyorum. Bakın ne kadar sulu gibi duruyor. Değil arkadaşlar, çektikçe koyulaşıyor. Çok güzel bir renk oluyor. Evet, bahsetmiş olduğum rengin güzelliğine bakar mısınız? İnanın tam bir şifa deposu. Lokantaların sır gibi sakladığı çorba tarifleri sayfamda mevcut arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli ve pratik. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Üzerine didiklemiş olduğum tavuklarımı da alıyorum. Normalde bir tane kalça but gayet yoğun oluyor ama demek ki biraz küçükmüş. Gördüğünüz gibi az geldi. Biz de çok yoğun tavuklu severiz çorbaları. Ama inanın lezzetinden zaten anlayamadık. Bir tencere bir akşamda bitti. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Yapar denerseniz yorumlarda mutlaka görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Üzerine sadece karabiber ekliyorum. Şöyle biraz pul biber ilave edeceğim. Aşırı acı olmaması için çok az pul biber ekliyorum ve maydanozla son dokunuşunu yapıyorum. Tariflerimi çok beğeniyorsunuz. Öyle güzel yorumlar alıyorum ki binlerce, ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim. Evet, çorbam servise hazır. Şöyle bir de karıştıralım. Bütün baharatları birbirine geçsin. Mutlaka maydanozu ve baharatları verirken ocağı kapatalım arkadaşlar. Maydanozlar kararmasın.
Tüm detaylarıyla veriyorum tariflerimi. Lütfen sıkılmadan izleyin. Evet, sıcak sıcak şöyle hemen dolduruyorum. Of of of. O kokusu, o lezzeti. Yani yapıp denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle kaşıkla da bir de dokusunu, kıvamını görelim. Üzerine tekrar pul biberi ekleyeceğim. Hafif acılı seviyorum. Şöyle yoğunluğu çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle su gibi değil, aşırı taş gibi koyu değil. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu. Bugünlük de bir güzel tarifimin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ne tür tarifler görmek istiyorsunuz? Yorumları yazarsanız ben de o şekilde hazırlamaya çalışırım. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.